Hayal kırıklığı. Manası kötü ama kendisi ne güzel bir kelime. Hayal kırıklığı. Bazen en güzel hayaller bile çat diye kırılır. Hem de orta yerinden kırılır. Bardaktan daha kolay kırılıyor. İnsan insanın kurdudur demişler ya, aynen öyle. Birileri mutlu olacak, kimileri mutsuz. Ama sen olma umutsuz. Bak ne güzel sana kafiye de uydurdum. Gel kız, bir kahve yapayım da karşılıklı içelim. Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül sohbet ister yavrum, kahve bahane.
Başka zaman belki Servet abi, gideyim ben şimdi.
Sıkma canını kız. Seni sevmeyen ölsün. Gerçi diriler ölülerden daha tehlikeli ya, orası da ayrı mesele. Küçükken anneme derdim ki Şerif'im, anneciğim ne olur mezarlık yanından geçmeyelim. Ben mezarlıktan korkuyorum derdim. Annem de rahmetli, yavrum dirilerden kork, ölülerden.